Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere Theory11 iskambil kartlarımı tanıtacağım. Şimdi fazla bekletmeden hemen başlayalım. Evet, Theory11 kartlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 3 tane Theory11 destem var. Bir tanesini açacağım şöyle. Birinden başlayalım. Artisan. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın böyle altın kaplamaları falan görüyorsunuz. Böyle oldukça şık bir deste. Arka tasarımı böyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu artisanların bu arada beyazları da oluyormuş arkadaşlar. Bende siyah var. Bakın şöyle kartları çıkartıyorum. Şu şekilde. Şöyle bir reklam kartı çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu destenin yanında çift taraflı kartımız da var. Yani double backer'ımız da var. Theory 11'in reklam kartı var. Şimdi şöyle kartları göstermek istiyorum. Bir yüz kartı görüyorsunuz şu anda. Kupa Vale. Bakın sarıları altın sarısı yapmışlar. Kırmızıları bordo yapmışlar. Tüm yüz kartları böyle. Yani normal Bicycle'dan hiçbir fark yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir tane maças göstereyim. Evet, maçasımız burada. Kutudakiyle aynıymış zaten. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir tane joker. Evet, gördüğünüz gibi. Bir joker daha çıkartacağım şimdi. Evet. Diğer jokerimiz de burada. Şöyle jokerleri yan yana göstereyim size arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? İki joker de aynı. Siz de zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim size. Evet, gözüküyor. Şu kartların arka dizaynını da göstereyim size. Bakın kartların arka dizaynı kutudakiyle aynı. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle alın. Çok güzel bir destedir. Şimdi sırada Citizens var. Bakın Citizens da çok güzel bir destedir. Bakın böyle kabartmaları falan hissediyorsunuz. Kutunun arkası bu şekilde. Şimdi ben kartları da açmak istiyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum size kartları. İşte reklam kartımız bu şekilde. Bu destenin yanında da double backer var bu arada. Bakın bu da çok güzel bir destedir. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle çok güzel. Bu da aynı şekilde. Bakın bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Bakın bunun maçası çok farklı. Şöyle maçası göstereyim size yakından. Böyle bildiğiniz mekanik maças. Şimdi geçmeye devam edeyim. Şimdi jokerleri de göstermek istiyorum size. Zaten söylediğim gibi yani sarıları altın sarısı yapmışlar. Kırmızıları koyu renk yapmışlar. Bir jokerimiz burada. Bir joker daha çıkartacağım arkadaşlar. Geçiyorum şöyle kartları. Evet. Şimdi jokerleri de aynı şekilde böyle gösteriyorum yakından.
Şöyle bir yakından göstereyim. Gözüküyor galiba. Evet. Şimdi kartların arka dizaynını da göstermek istiyorum. Bakın arka dizaynı falan bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tabi bu kutudakiyle aynı değil. Ama yine de yani sonuçta deste gayet güzel yani. Mutlaka tavsiye ederim yani. Çok güzel bir deste. Oldukça şık. Mutlaka öneririm. Gelelim Provision'a. Bakın Provision da çok güzel bir destedir. Mutlaka tavsiye ederim. Yani bu da çok güzel bir destedir. Bakın arka dizaynı bu şekilde böyle dur bir odaklarsa. Heh, odakladı. Bakın burada yılan dizaynı falan gayet güzellik katmış desteye. Oldukça şık. Hatta burada sembollerimiz falan var. İşte ön dizaynı da bu şekilde. Şimdi çıkartalım kartlarımızı. İşte öncelikle bir reklam kartımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kartların arka dizaynı bu şekilde. Hatta bu destenin yanında da bir tane şey var. Double backer'ımız var. Bakın bu double backer'ın bir tarafı turuncu, bir tarafı yeşil. Bununla Criss Angel'ın renk değiştiren deste numarasını yapabilirsiniz. Daha önce öyle bir video yayınlamıştım. O videoyu mutlaka izleyin. Şimdi kartların göstermek istiyorum. Öncelikle 100 kartımız Kupa Vale bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Böyle bir subay gibi bir şey bu da. Kaptan da olabilir. Maça kızı. Bu da böyle yelpaze tutuyor önde gördüğünüz gibi. Sayı kartlar bu şekilde. Hatta burada yazıyla 2 yazmışlar. Gayet de güzel. Kupa kız. Arp çalıyor gördüğünüz gibi. Enstrüman çalıyor. Maça 7. Bu şekilde. Heh, bir karo as görüyorsunuz şu anda. Bir tane as karo sembolünü tutuyor gördüğünüz gibi. Şimdi yüz kartlardan devam etmek istiyorum. Sinek kız elinde böyle kafes tutuyor gördüğünüz gibi. Bir elinde de böyle asa gibi bir şey var. Gayet de güzel. Karo kızı bu şekilde görüyorsunuz ki. Yani tüm yüz kartları farklı şekillerde yapılmış. Bakın kupa papaz. Kupa papazımız böyle. Gördüğünüz gibi. Bu arada burada siz de fark ettiniz mi bilmiyorum. Burada kırmızıları turuncu yapmışlar. Gayet de güzel. Sinek as. Bakın sinek as da aynı şekilde. Bir el burada sinek sembolünü tutuyor. Kupa as da aynı şekilde. Bakın kupa as sembolünü de aynı şekilde böyle tutan bir elimiz var. Gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi sinek papaza geldik. Sinek papaz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Her yüz kartı farklı şekilde yapılmış. Sinek vale. Böyle sanki konichiwa yapıyor gibi. Maça papaz. Bu şekilde.
Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, bir jokerimiz var. Giyotin şeklinde bir joker. Şu jokerleri de yan yana göstereceğim zaten. Bu şekilde. Karo valemiz bu şekilde. Elinde bir kılıç tutan bir vale gördüğünüz gibi. İkinci jokerimiz de böyle. Bu da aynı şekilde. Tabi rengi farklı. Zaten yan yana göstereceğim arkadaşlar. Bakın maças da aynı şekilde. Maçın sembolü tutan bir elimiz burada da var. Evet. Karo papaz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi maça valemize geldik. Maça valemiz de böyle. Elinde böyle bir şey tutuyor. Yani bir elinde kılıç, öbür elinde de böyle asa gibi bir şey. Evet. Sayı kartlar bu şekilde. Arka dizaynı böyle gördüğünüz gibi. Kutudakiyle hemen hemen aynı. Bu şekilde. Evet. Şimdi ben jokerleri de size göstereyim şöyle. Bakın burada giyotin şeklinde joker görüyorsunuz zaten. Tabii ikisi de farklı yani. Yani böyle ikisinin arasındaki farkı bu şekilde görebilirsiniz. Yani bir tanesi siyah, bir tanesi zaten turuncu. Hatta elinde bir şey tutuyor. Evet. Kesinlikle öneriyorum. Arkadaşlar şimdi sizlere soru. Hangi Theory11 destemi daha çok beğendiniz? Videonun yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bu ve bunun gibi pek çok deste tanıtım videosu istiyorsanız yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.